Merhabalar, ben İrem Aytaş. Bugün sizlerle birlikte geliştirmiş olduğum uygulamayı göstereceğim. Bu şekilde giriş yaptık. Yönetici ve kullanıcı ekranı bizi karşılıyor. İlk başta kullanıcı olarak göstermek istiyorum. Ürün listele diyor. Daha önce girmiş olduğumuz ürünleri bu şekilde görebiliyoruz. İşte artan bir sırada isim, stok miktarı, fiyat ve kategori şeklinde. Rapor al dediğimizde ise mesela belli bir stok sayısı giriyoruz. Stok alt sınırı 20. 20'nin altında olan stokta azalan ürünleri bu şekilde listeleyebiliyoruz. Mesela 4, 6, 10, 10. Bunlar 20'nin altında olduğu için listelendi. Aynı şekilde yüksek stoklu ürünleri de görebiliyoruz. Mesela buraya yine 20 dersek bu sefer 20'nin üstündeki stok sayısına sahip ürünleri listeleyecek. 56, 30, 30 gibi. Bu şekilde kullanıcı bunları yapabiliyor. Çıkış diyoruz. Çıkmak istediğinize emin misiniz? Evet. Program sonlandırılıyor. Şimdi yönetici olarak gideceğiz. Yönetici. Kullanıcı adına ben burada İrem dedim. Parola var. Buna da İrem demiştim. Önceden kaydoluyorsun tabii ki. Yönetici girişi başarılı. Burada bir sürü seçenek var. Ürün ekle dediğimizde burada mesela ürün adı yastık, stok miktarı 38, fiyatı 500, kategori eşya mesela. Ok dediğimizde bunu eklemiş oluyor. Ürün başarıyla eklendi. Güncelleyebiliyoruz. Yastık. Stok miktarı azalmış olsun. Bunu ne oldu? 21 oldu mesela. Bunu değiştirebiliyoruz. Fiyatı aynı kalsın. Ürün başarıyla yüklendi. Bu şekilde ürünü silebiliyoruz direkt. Yastık. Ürünü silmek istediğinize emin misiniz? Evet. Ürün başarıyla silindi. Program yönetimi. Burada disk alanını gösterebiliyoruz. Bu şekilde.
Verileri yedekleyebiliyoruz farklı bir dosyaya. Bu şekilde. Hata kayıtlarını göster. Evet, burada log dosyasında mesela burada ürün adı boş bırakılamaz, geçersiz giriş, aynı isimde ürün zaten mevcut şeklinde çıkmış olan hataları log.csv dosyasına kaydolunuyor. Burada hata kayıtlarını da görebiliyoruz. Mesela tarihini, saatini, mesela ürün adı boş bırakılamaz şeklindeki hata yazısını burada görebiliyoruz. Buradan da çıkış dedik. Kullanıcı yönetimi kısmında ise yeni kullanıcı ekleyebiliyoruz. Evet, burada mesela admin diye bir kullanıcı ekleyelim. Yani kullanıcı dediğimde bunu hani yönetici olarak ekleyelim. Bir sürü hakka sahip olsun diyelim. Mesela şifresine de admin diyelim. Denemek için. Kullanıcı başarıyla eklendi. Bu kadar. Yani mesela bir güncelleyelim. Güncellenecek kullanıcının adı admin. Yönetici yapmıştık ilk. Sonra şimdi de kullanıcı yapalım. Kullanıcı başarıyla güncellendi. Şimdi bir de listeleyeceğiz. Bakın. İrem zaten vardı. Admin önce yönetici olarak ekledik. Sonra kullanıcı olarak güncelledik. Tüm fonksiyonlar çalışıyor. Yanındaki de şifresini bir şifreleme algoritmasıyla yazılmış hali yanındaki sayılarda. Kullanıcıyı silebiliyoruz. Direkt buradan admin dediğimizde başarıyla silindi. Bunu da hemen gösterirsem, evet, sadece İrem var. Güncelle, sil. Bunları gösterdim. Şimdi çıkabiliriz. Ve çıkabiliriz. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.